Merhaba arkadaşlar, Kamu67TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir haberle karşınızdayım. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün promosyonla ilgili bir anlaşma yapıldı. Bunları size anlatacağım arkadaşlar. Bugün promosyon ödemelerinin yapılması konusunda Yapı Kredi Bankası ile anlaşmaya varıldı. 16.850 lira üzerinden promosyon anlaşması ile banka yetkilileri ve protokol tarafından imza atılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Tek seferde ve peşin olarak 16.850 TL promosyon ödenecektir. Atılan imzaların ardından açıklama yapan Adıyaman Sağlık Sen Şube Başkanı Yakup Çelik, Adıyaman Sağlık Sen'den rekor promosyon sözleşmesi imzalandı. 16.850 TL promosyon hayırlı olsun arkadaşlar. Yaklaşık 2 aydır üzerinde çalıştığımız ve İl Sağlık Müdürlüğü çalışanlarımızın rekor düzeyde alacağı banka promosyonu bütün işçilerimize hayırlı olsun. Yapı Kredi Bankası tarafından sağlık çalışanlarımıza süre olarak arkadaşlar 5 yıllık verilmiştir. Tek seferde peşin olarak bu fiyat ödenecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize güzel günler dilerim arkadaşlar.